Herkese Endonezya'dan merhaba dostlar. Ben Emre. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda burası öğlen saatlerinde. Öğlen yemeği yiyeceğiz burada. Bugün sizlere Endonezya'da kaç bin TL ile evlilik yapılır en az yine bununla ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz, paylaşırsınız. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ama ilk önce yemek yiyeceğiz. Yemek yerken de ben videoyu çekeceğim arkadaşlar. Sizlere anlatacağım. O zaman haydi başlayalım. Şimdi burada bir yemek yiyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi kadınlar satış yapıyor. Kadınlar ve erkekler. Bu yemeğin adı bakso. Birazdan bunu size göstereceğim zaten. Endonezya'ya geldiğinizde zaten bu yemeğin tadına mutlaka bakarsınız siz de. Bakso yemeği. Evet arkadaşlar, yemeğimiz geldi. Size şöyle göstereyim. Bu yemeğin adı bakso. Bakso oluyor. İçerisinde bakso dedikleri şey var. Aslında bu köfte oluyor. Ve noodle var. Noodle'dan sonra yeşillikler var. Ve içerisinde maydanoz var arkadaşlar. Böyle bir yemek. Bu Endonezya insanının favori yemeklerinden bir tanesi. Siz de mutlaka Endonezya'ya geldiğinizde bunu illaki denersiniz bir yerlerde. Evet arkadaşlar, videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Şu anda burası marketin balkonu. Markete geldik. Bu videoyu size markette gerçekleştiriyorum. Şimdi konumuz Endonezya'da evlilik yaparken kaç bin TL gerekiyor? Harcamalar nasıl oluyor? Nereye ne kadar para gerekiyor? Bugün sizlere bunları anlatacağım arkadaşlar. Ben zaten daha önce 4 ay öncesinden bir video yapmıştım arkadaşlar sizlere. Endonezya'da 200.000 TL'ye evlilik diye. Ama bazı insanlar bunu yanlış anladığını düşünüyorum. Bununla alakalı bana birçok mesaj ve yorum geldi. Ya kardeşim 200.000 TL'ye evlilik olur mu diyorlar <laughs> gerçekten. Evet olur. Burada 200.000 TL'ye de evlilik olur. Şimdi şöyle 200.000 TL'ye evlilik olur. Anlatayım sizlere. Şimdi bu daha çok durumu iyi olmayan arkadaşlar için paylaştım ben bu videoyu. Onu söyleyeyim.
Adam buraya geliyor, evlilik yapıyor. Yani daha önce boşanmış. Yani boşanmış bir adam. Daha önce evlilik yapmış, boşanmış bir adam. Buraya geliyor, zaten adamın yaşı 45, 50, 55. Bu adam diyor ki bana zaten benim yaşım 45, 50, 55, 60 neyse. Ben zaten bu saatten sonra düğünü ne yapayım diyor. Benim için sadece nikah yeterli diyor. Anlatabildim mi? O yüzden bu videoyu çekme sebebim onlar içindi. Yani durumu iyi olmayan insanlar için çektim bu videoyu. Örneğin sen buraya gelirsin, burada evlilik yaparsın. Eşine buraya kadar altın alırsın. Daha sonra eşin için mehir parası verirsin. Evlilik parası yani 50 bin, 100 bin. Yani bunları yaparsın. Tatile gidersin, balayına gidersin. Bunlar tabii ki çok masraflı paralar. Yani bu videoyu çekmem o arkadaşlar için anlatmadım bu videoyu. Yani bu videoyu çekme sebebim durumu iyi olanlar için paylaşmadım arkadaşlar. Sadece ben bu videoyu durumu iyi olmayanlar için paylaştım dediğim gibi. Şimdi Endonezya'da orta düzeyde bir düğün yapmanın maliyeti ne kadar bunu sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Bana soracak olursanız Endonezya'da normal bir düzeyde düğün yapmanın bedeli 250.000 TL yeterli arkadaşlar. 250.000 TL de yaklaşık 6500 dolar yapıyor arkadaşlar. Bunun da 3000 doları düğün için olsa, düğün giderleri için olsa, düğün organizasyonu falan filan, yemekler, parti. 3000 doları buna gitse, 1000 dolar civarında da bir para eşiniz için mehir parası verseniz ne yapıyor? 4000 dolar yapıyor. Yaklaşık çok rahat bir şekilde hem geliş, Endonezya'ya hem geliş hem de eşiniz ile beraber Türkiye'ye dönüş biletinizi de 1500 dolara almış olsanız arkadaşlar, bu da 1500 dolar tutarında bir para yapar en fazla diyorum. Bu da en fazla. Ne yaptı? 4500 dolar yaptı arkadaşlar. Ve burada 25-30 gün kalacaksınız arkadaşlar düğün olup bitene kadar. Bunun için de yaklaşık 1000 dolar para harcasınız diyelim. Ne yaptı? 5500 dolar yaptı arkadaşlar. 500 dolar da işte eşiniz için vize parasıydı. Sizin buraya geliş vize paranız onlara gitse 6000 dolar yapıyor arkadaşlar. Benim hesabım neydi? 6500 dolardı. Şu andaki hesap 6000-6500 dolar yaklaşık. Yani demem o ki 250.000 TL'ye burada evlilik olur. Siz o başka insanların laflarını aldırmayın lütfen. Onlar çok yüksekten konuşuyorlar, çok abartarak konuşuyorlar.
Dediğim gibi başka insanların lafını aldırmayın. Onların lafına inanmayın arkadaşlar. Yok 10 bin dolar, 15 bin dolar, 8 bin dolar, 12 bin dolar. Yani bu paralar büyük para bizim için. O yüzden onların lafını aldırmayın. 6500 dolar burada bir normal bir evlilik yapmak için yeterli arkadaşlar. Bunun içinde Türkiye'den geliş ve eşiniz ile Türkiye'ye dönüş biletiniz de dahil. Burada evlilik yapan arkadaşlar olursa dediğim gibi yardımcı oluyoruz her şekilde. Bazıları arıyor mesela. Evlenmediği halde bazı insanlar arıyor, soru soruyorlar. Fiyat öğreniyorlar burada evlilik yapmak için. Ben yine de cevap veriyorum herkese. Kimseyi kırmamaya çalışıyorum. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve burada evlilik yapmak isteyen arkadaşlara yardımcı oluyoruz dediğim gibi. Evlilik belgelerini Endonezya diline çevirmeye devam ediyoruz. Yaklaşık 3-4 kişi var. İlerleyen zamanlarda onların da videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Onlar Endonezya'ya gelecekler evlilik için. Onlarla da röportaj videosu çekeceğim. Ne kadar para harcadı burada. Onlarla da burada video paylaşacağım arkadaşlar. Onlar Endonezya'ya geldiğinde yakın zamanda, çok yakın zamanda. Yine takipte kalmayı unutmayın. Onlar buraya geldiğinde onlara özel soracağım. Kaç bin dolar gitti, kaç bin TL gitti, evlilik için, uçak bileti için her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Takipte kalırsanız videoları görürsünüz zaten. Videoları baştan sona kadar izleyin ki kafanızda bir soru işareti kalmasın. Şimdilik videom bu kadar arkadaşlar. Endonezya'da dediğim gibi 250 bin TL yeterli benim için. Normal bir düğün yapmanın bedeli 250 bin TL arkadaşlar. Yeterli bir miktar benim için. Orta düzeyde bir düğün bu. 6500 dolar yapıyor. Buraya geldiğinizde bu para size rahat bir şekilde yeteceğine inanıyorum. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Yine ilerleyen zamanlarda videolar gelecek. Şimdilik hoşça kalın.